Bu arada belli oldu eşleşme.
Evet, istediğimiz olmadı. Fenerbahçe Rangers'la eşleşti. Temsilcimizin UEFA Avrupa Ligi'ndeki rakibi belli oldu.
Evet.
Biz Olympiakos'u tercih ederiz diyorduk ama şimdi artık Rangers üzerinden konuşacağız ki Jose Mourinho da seyahati öne sürerek tabii ki daha yakın Yunanistan tercihinin olduğunu söylemişti.
Uzak yol, doğru söylüyorsun. Uzun bir seyahat.
Rangers üzerinden biraz konuşalım. Mehmet, devam et istersen.
Ben Rangers'ı inceledim yayın öncesi.
Hı hı.
Şundan dolayı o gün de muhakkak takip etmiştir. Yazın Muçi oynayamamıştı. Sanırım onun yerine oynayan oyuncuydu Beyrami, değil mi? O şu an sanki öyle gördüm Rangers kadrosunda. Rıdvan zaten
Evet.
Evet.
bizim işte bildiğimiz Beşiktaş'tan giden. Ben ama hala aynı noktadayım. Britanya ekolü. Bu arada Rangers Galatasaray pandemi dönemi elemişti. Daha öncesinde 2000'li yılların başında Mustafa Hoca ile Fenerbahçe'nin Rangers'ı elediğini gördük.
Evet.
Sonuçta yani o coğrafya, tekrarlıyorum, futbol disiplini olarak biz Türklerin mantalitesine biraz terse Mourinho da şu an başka bir ekolle Fenerbahçe oynatıyor. Onu da söyleyelim.
Evet.
Yine %51 Fenerbahçe. Ben sadece Olympiakos'a tercih ederdim.
İlk maç 6 Mart'ta İstanbul'da, rövanşsa 13 Mart'ta İskoçya'da oynanacak sevgili izleyicilerimiz. Onu da söyleyelim. Son 16'da temsilcimiz Fenerbahçe'nin rakibi Rangers oldu. Şimdi ilk maç evde oynanacak. O gün seninle devam edelim. Sen nasıl değerlendireceksin?
Şimdi mesela ligindeki maçlara baktığımız zaman Rangers'ın evinde puan kaybı sadece bir maç. Bir maçla beraber kalmış. Ama deplasman mesela felaket. 4 beraberlik, 4 mağlubiyeti var aynı zamanda. Bütün puan kayıplarını deplasmanlarda yaşayıp Celtic'in ardına düştüler. Zaten orada Rangers olmuyorsa Celtic liderdir. Ki genellikle de Celtic lider oluyor.
O kötü. Konsantrasyon Avrupa Ligi'nde olacak o zaman Rangers'ın.
Puan farkı da 8-9 vardır diye tahmin ediyorum. Şimdi Avrupa Ligi'ndeki maçlarına baktığımda zaman Olympiakos'la mesela karşı karşıya gelmişlerdi. İşte 1-1 bitmişti. Kaybettiği maç Lyon kendi evinde. Bir de Manchester deplasmanında kaybettiler. Onun dışında diğerleri beraberlikle sonuçlanan ama var ama mesela Malmö'yü deplasmanda yenmek, Bükreş'i evinde, Nice'i deplasmanda, bir de Saint Gilloise'yi evinde yendi. Şimdi bu takımların içerisinde bir elenenler var. Mesela bu sezon Nice Avrupa Ligi'nde çok kötüydü. Belki de hani zorluk düzeyi yüksek 2-3 tane maç oynamışlar. Sırada Fenerbahçe var. Şimdi Fenerbahçe evindeki maçı aynı Anderlecht maçında olduğu gibi eğer skor avantajıyla taşıyıp bilmiyorum ilk maç mı evinde? Evet doğru, yanlış olmasın da ilk maçta skor avantajını alıp İskoçya'ya o şekilde giderse orada yine Anderlecht deplasmanında olduğu gibi beraberliği oynayıp turu geçersiniz.
İlk maç evet İstanbul'da. Önemli olan evinde kazanması diyorsun. Peki şimdi Hüseyin Özkök katılacak bize. Onunla birlikte değerlendirmeye devam edeceğiz Fenerbahçe Rangers eşleşmesini ve tabii sizin de sorularınız olursa sorabilirsiniz. Güzel bir manzaradan bize merhaba diyecek Hüseyin Özkök. Biz de ona diyelim.
Nereden?
Nerede acaba Hüseyin Özkök?
Selamlar Melike. <laughs> Kolay gelsin hepinize. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ediyoruz.
Selamlar.
Ya biz böyle karlı bir havada seni öyle güzel bir manzarada görünce kıskandık.
Evet, Gökova'da evdeyim. Balkondan <laughs> her zamanki gibi yayın yapıyorum.
Çok güzel gerçekten.
Çok güzel güneşli bir hava var burada.
Mis gibi hafif de esiyor.
Gerçi geceleri bayağı bir ayaz çıkıyor. Gece 2'ye kadar biliyor. Bu arada Mehmet de buranın çocuğudur. Bilir buraları. <laughs>
Doğru.
Evet.
Mehmet Bulalı.
Askerde tabii künyemi ben Mehmet Özcan Muğla diye okurdum.
Benim
Ula. Gökova Akyaka diye bilinir ama
evet.
Evet.
onu da söyleyelim Hüseyin
Akyaka.
Yani Mehmet'in geldiği Ula ilçesi bizim bağlı olduğumuz ilçe.
abi.
Yani Mehmet'le biz <laughs> toprak sayılırız.
Evet evet biliyorum. Hüseyin Özkök şimdi Rangers oldu.
Hüseyin abi keşke bir duvarı arkana alsaydın ya. İçimiz gitti burada.
Evet olsun, bu soğuk havada bir içimiz ısındı. Hüseyin Özkök Fenerbahçe Rangers'la eşleşti. İlk maç 6 Mart'ta İstanbul'da. Rövanş karşılaşması 13 Mart'ta İskoçya'da oynanacak. Sen nasıl değerlendireceksin bu eşleşmeyi? Biraz üzerine konuşalım ve tabii ki final yolunu da beraber değerlendirelim. Neler olur neler biter.
Yani Fenerbahçe'nin daha iyi kura çektiğini düşünüyorum. Olympiakos'a göre Rangers daha iyi bir rakip bana göre. Rangers evet, Mourinho Atina daha yakın ama demişti.
Abi biz Tem'in kenarındayız şurada. Ali Bey köyünde.
Biraz uzun bir uçuş olacak Fenerbahçe için rövanş karşılaşmasında. Ama bence daha iyi rakip Fenerbahçe için Rangers. Olympiakos'a baktığımızda Olympiakos hakikaten iyi bir takımdı. Ve ben Fenerbahçe'ye Olympiakos'un çıkmamasına sevindim açıkçası. Rangers daha böyle kırılgan, daha yenilebilecek bir takım. Bunu da Avrupa Ligi'ndeki maçlarında aldığı değişken sonuçlarla gösterdi. Gerçi ilk 8'e kapağı atmayı başardılar ama Fenerbahçe aynı az önce o günün söylediği gibi kendi sahasında Anderlecht maçında olduğu gibi ikinci karşılaşma için iyi bir skor alırsa ki Rangers bunun için hakikaten elverişli bir takım. Rövanş karşılaşmasına çok rahat gidebilir yine. Ben umutluyum. Olympiakos'a göre daha umutluyum bu karşılaşmadan. İyi bir kura çekti Fenerbahçe. Takımların değerlerine baktığımızda Rangers'ın değeri 77 milyon sadece. Fenerbahçe'nin 242 milyon bir değeri var. Hatta Olympiakos'la Rangers'ı topladığında takım değeri olarak bir Fenerbahçe etmiyor. Yani 185 milyon civarında bir <laughs> toplam rakama ulaşıyordu ikisi. Fenerbahçe'nin kadro değeri 242 milyon euro civarında. Dolayısıyla Fenerbahçe bu iki takımı da eleyecek güçte ama tabii ki bu turlarda böyle kesin konuşmak doğru olmaz. Yine de ben Fenerbahçe'nin kadro yapısı olarak Rangers'tan çok daha iyi olduğunu düşünüyorum. Eğer İstanbul'da iyi bir sonuç çıkartırlarsa ilk maçta rövanşa çok rahat giderler. Çünkü Rangers hakikaten yenilemeyecek bir takım değil. Bu arada Rıdvan Yılmaz'ın da takımı olduğunu söyleyelim. Rangers'ın Rıdvan Yılmaz da böylece Türkiye'ye gelmiş olacak takımıyla birlikte ve Kadıköy'de Fenerbahçe'nin karşısına çıkacak. Onu da söyleyelim. Hatta Olympiakos'ta da Bir Türk futbolcumuz daha var biliyorsunuz, Yusuf Yazıcı, ama o sakatlığı nedeniyle kadroda yoktu aslında ama iki takımda da Türk futbolcular vardı. Rangers konusunda görüşlerim böyle, yenilebilecek bir takım Melike, yani elinebilecek bir takım.
Peki şimdi bunun sonrasında final yoluyla ilgili görüşlerini merak ediyorum Hüseyin Özkök. Onları da konuşup toparlayalım.
Tamam.
Takımlara baktığımız zaman sen ne düşünüyorsun? Fenerbahçe için final bence çok mümkün bir yol. Final oynayabilir. Tabii bir yandan ligde de şampiyonluk hedefi var, o ayrı.
Ya da direkt soralım Hüseyin abiye. Roma Bilbao maçının eşleşmesinin galibi mi bir sonraki rakip Hüseyin abi? Olası.
Evet.
Çizelgede bakınca öyle.
Roma Bilbao eşleşmesinin galibiyle Fenerbahçe Rangers eşleşmesinin galibi oynayacak değil mi Mehmet?
Evet.
Ben öyle biliyorum. Biraz işte orada
Turnuva ağacında zaten belli oluyor.
tabii.
Tabii ki Roma'da, Bilbao'da güçlü rakipler. Hatta Fenerbahçe Bilbao ile lig aşamasında karşı karşıya gelmişti ve Bilbao yenmişti Fenerbahçe'yi Kadıköy'de.
Evet, mağlup olmuştu.
Hakikaten bir de onların artı bir motivasyonu var malum. Kendi sahalarında final karşılaşması. Dolayısıyla o finale mutlaka ulaşmak için her şeyi yapacaklardır ve tüm konsantrasyonlarıyla bu Avrupa Ligi'ne asılacaklardır. Eğer Bilbao eşleşmesi olursa Fenerbahçe için tabii ki zorlu bir eşleşme olur. Bunda lig aşamasındaki maç gösterdi. Ama Fenerbahçe'de giderek daha istikrarlı, daha iyi sonuçlar alan bir takım haline geliyor. Mourinho'nun da Avrupa Kupalarındaki üstün tecrübesi Fenerbahçe'nin avantajlarından bir tanesi diye düşünüyorum. Rangers'ı geçmesini bekliyorum ben Fenerbahçe'nin. Özellikle ilk Kadıköy'deki karşılaşmada seyircinin de desteğiyle Fenerbahçe Rangers karşısında böyle iki farklı, üç farklı bir galibiyet alabilirse yine aynen dün akşam olduğu gibi rövanşa çok rahat şekilde gider ve orada turu geçer diye bekliyorum.
Çok teşekkür ediyoruz Hüseyin Özkök değerlendirmelerin için. Yine merak ettiğimiz bir şey olursa
Ben teşekkür ederim. Buradan size güneşli selamlar yolluyorum.
biz de sana karlı selamlar yollayalım o zaman. Çok teşekkür ediyoruz.
Sağ olun. Görüşmek üzere.
Sizin aksinize Hüseyin Özkök Rangers'ın daha iyi bir rakip olduğu söyledi. Aslında senin söylediklerine de bağlantılı şeyler ifade etti. Biraz dengesiz, istikrarsız sonuçlarından bahsetti.